Eh Muzaffer Bey, aşk olsun. Ne diyeyim ben sana? Böyle de olmaz ki ya. Sonuçta ben onları...
Ne o Fikret Hanım? Beni gıyabımda yargılıyorsunuz.
Dolapta kaç sütlaç vardı? Gece hepsini yemişsiniz.
Ya alt tarafı iki kasecik sütlaç yedim. Amma da abartıyorsun.
Üç, üç. Üç sütlaç vardı. Sayılı yaptım ben onları.
Üç müymüş ya?
Üç tabak sütlaç sizin neyinize? Ya hem de gecenin bir vakti. Şekeriniz yükselecek. Bir yerinize bir şey olacak.
Ben şeker gibi adam olduğum için o yüzden yüksek benim şekerim. Üstelik senin sütlacın benim yanımda acı bile kalır.
Şakayla kurtarmaya çalışıyorsunuz ama sağlığın şakası olmaz Muzaffer Bey.
Ne oluyor ya? Sesiniz daha salondan geliyor.
Aman ben senin bu babanla başa çıkamıyorum Hakan. Sen bir şeyler söyle. Dün gece dört kase sütlaç yemiş.
Üç.
Aman ha dört ha üç aynı şey.
O zaman iki ile üç de aynı şey. Niye ben iki deyince tutturuyorsun üç diye?
Baba, bir sakin ol. Bak Fikret anne haklı. O saatte o kadar yenmez. Sağlığına dikkat etmen lazım senin.
Ulan konu ben olunca siz hep birleşin zaten. Ya alt tarafı bir kasecik sütlaç yedim be. Niye bu kadar abartıyorsunuz?
Baba, senin için söylüyoruz biz. Ya sana bir şey olsaydı?
E, yapıyorsunuz, ediyorsunuz, ondan sonra da çocuk gibi küsüyorsunuz Muzaffer Bey. Yani pes vallahi.
Baba. Baba. Ya Allah aşkına ya. Böyle küçük bir şeyden küsülür mü? Çocuk musun sen?
<laughs> Küsmedim ki, küsmedim ki. <laughs> Hepinizi işletiyorum. Nasıl yediniz ama?
Hii. Ay bu kadar da olmaz ki ya.
Ne oldu Fikret anne?
Daha ne olsun? Ha, bir tencere sarma vardı, yarısına kadar bitmiş. Hangi ara yediniz bunu Muzaffer Bey?
Ya sütlacı yiyince içim bayıldı. Dedim iki sarma yani attım bastırsın dedim.
İki tane mi? Tamamı doluydu bunun.
Baba, hepsini bir öğünde nasıl yedin ya?
Ara öğün oğlum.
Ara öğündü, o saatte.
Ama be! İki tanecik sarma yedim diye ya, bana çektirdiğiniz eziyete bakın ya. Gidiyorum ben.
İşine gelmeyince nasıl kaçıyor bak.
Ben onunla konuşurum, sen merak etme. Fikret anne, bir tane alayım mı?
Al, al tabii oğlum.
Hmm, çok güzel olmuş. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.